Daha inecek mi?
Aa, sağ el daha güçlü. 907.
907.
907 sağ el.
Ama dondurma geliyor.
Tamam, dur bekle. Bir tane daha.
Bir tane daha mı atıyorum?
Sağ el yapacağım şimdi, bekle.
Tamam, sağ el yap. Bizim usta bana dondurma hazırlıyor. Ey, sen onunkine koymadın herhalde.
Koydum abi hepsini.
Koydun mu? Şey, o kakao falan Tüh, unuttuk.
Ya, onu koymadım. Unuttum.
Unuttuk onu. Kasım, kakao istiyor mu? Kakao yapsın.
İstiyorsan vereyim abi.
He, unuttuk, unuttuk. Onunkini unuttuk. Bu da senin. Tamam mı? Abi de bana yapacak. Özellikle buraya dondurma yemeye geliyorum.
Eyvallah abi.
<laughs> İsmimi unutma, İsmail.